Beko bulaşık makinesi kullanımı hakkında bilgi vereceğiz. Cihazımızın açma kapama düğmesi buradan. Buradan cihazımızı açıyoruz. Buradan programımızı ayarlıyoruz. İki tane zaten programımız var. bir ve iki. Birinci program ekonomik programdır. En uzun yıkayan programdır. Su tasarrufu sağlar. E, su ve elektrik tasarrufu ama e, yaklaşık iki buçuk üç saate yakın program sürer. Diğeri de süper programımızdır. O da yaklaşık iki saate yakındır. Çok yağlı bulaşıklarınız için kullanılan bir e, programdır. Buradan hangi programımızı istiyorsak buradan o programı ayarlıyoruz. O programı ayarladıktan sonra e, tablet deterjan koyacaksanız buna basabilirsiniz. E, kullanmayacaksınız. Toz kullanacaksanız da e, normal deterjan gözüne koyuyorsunuz. Şu an mesela parlatıcı ve tuz ışığımız yanıyor. Şu an parlatıcı ve tuzumuz bitmiş. E, ondan sonra başlat beklet tuşuna bu şekilde basıyorsunuz ve makinamız şu anda olduğu gibi yıkama işlemine geçiyor. Yıkama işlemine geçtiği zaman açık kapalı ve yıkama ışığı yanar. Daha sonra cihaz kurutmaya geçtiği zaman kurutma ışığı yanacak. En son bittiği zaman bitti ışığı tek başına kırmızı bir şekilde yanacak ve programın bittiğini o şekilde anlayabilirsiniz. Program bittikten sonra e, kapağını hemen açmayın. Makineyi kapatın. Kapağını az bir şey böyle aralayın. O araladıktan sonra e, ki şimdi sıcak olduğu için o buharı hani su damlacıkları oluşturmasın diye, o buhar çıksın diye az bir şey aralayın. on beş yirmi dakika sonra e, bulaşıklarınızı e, bitir, e, alabilirsiniz yani. Direkt biter bitmez hemen almayın. Çünkü buharlı olacağı için sulu şekilde bırakabilir.